Selam sana ey Tanrı. Bugün hava gerçekten dumanlı. Bulutlar koşuyor. Sordum bulutlara ne tarafa gidiyorsunuz diye. Adeta bir toplantıya gidercesine sıraya dizilmişler. İrili ufaklı, büyüklü küçüklü. Hepsi ilerliyor şu anda. Büyük bulutlardan dağılanlar daha hızlı ilerliyor ve biraz sonra kayboluyorlar. Bu insanlık nereye gidiyor? Göklere bakıyorsun, bir devri alem. Yeryüzüne bakıyorsun, karma karışık bir sistem. Soğukta yüzünü başını kapatmış insanlar koşa koşa evlerine gidiyor. Sistem yürüyor. İyi veya kötü, aç veya tok. Gökler kendi sisteminde hareket ediyor. Bunun arkasında ne var? Hedef nereye? Ey insanoğlu! Günlük haberlerde görüyoruz, vahşet artmış durumda. Bakınız, İsrail parlamentosunda bir tane vekil çıktı, Netanyahu'ya demedi koymadı. Sen ne kadar katilsin dedi. on dakika önce doğum belgesi almış çocuk on dakika sonra ölüm belgesi alıyor. Zalim dedi. Bu çocukların kanının hesabını nasıl vereceksin dedi. Türkiye'ye geldiğimiz zaman arkadaşlar, Yeniden Refah Partisi denilen adam çıkmış. Ne diyor? Değerli başkanımla beraber diyor. DEM Partisi ile beraber açıklama yapıyor. Değerli başkanım diyor. Nereden nereye geldiniz ey insanlar? İnsanları öldüren insanlarla kardeş oluyorsunuz yahu. Bir gün önce Ali Babacan çıktı. Değerli başkanım da şudur budur. Ne zaman değerli başkanınız oldu? DEM Partisi Başkanı Bakırhan ne zaman değerli başkanınız oldu? Ya arkadaş, sizi öldüren, vatanınızı bölmek istiyorum diyen adam ne zaman başkanınız oldu? Ahlaksızlar. İnsanlık ne derdinde, gök ne derdinde? Bakınız, her yer bir yere gidiyor, herkes bir yere gidiyor. Karma karışık bir dünya. Diyorum Tanrı, hedefin ne? Ne yapmak istiyorsun?
Bu insanlarla sorunun ne? Bu insanlardan ne bekliyorsun ey Tanrı? Bu göklerdeki bu dönüşüm nedir? Bu devri alem nedir? Bunlardan ne bekliyorsun? Bu işin sonu ne? Nereye gidecek bu işin sonu? İşi olan işini beğenmiyor. İşsiz olan iş arıyor. Evli olan karısını beğenmiyor. Bekar olanlar da eş aramak için uğraşıyor. Gençler emekli olalım diyor. Yaşlılar da emekli olduk, yaşlandık, halsizleştik. Artık ölüme yaklaştık diyor. Bakınız, daha okula girmeden çocuk bitirmesinin hesabını yapıyor. Ne biçim bir varlığız, neyiz biz? Tanrı minareden bağırıyor imam. Diyor ki haydi düzelmeye, gelen yok. Bakınız, nereden nereye geldik? Hısım akraba, eş dost birbirini arayıp sormuyor. Çocukluk arkadaşları bile birbirini görmek istemeyen bir aleme geldik. Zor ve sıkıntılı bir dönemdeyiz. Kim ne yapıyor? İnanın anlamış değilim. Ben ne yapıyorum? Abi ben de ne yaptığımı bilmiyorum arkadaşlar. Ne yapayım? Onu eleştir, bunu eleştir. Şu şöyle olsun, bu böyle olsun. Dinsel fikrimiz ayrı, siyasi fikrimiz ayrı. Vatan kutsalımız diyoruz. Onun haricinde net elimde bir şey yok. Kimseye doğru bir fikir anlatamıyorum. on yıldır konuştuğumuz insan bile Nazif abi sen ne diyorsun diyor ya, ilk defa senden bunu duyuyorum diyor. Ya on yıldır ben bunu yazıyorum, anlatıyorum. Yok. Senin anlattığınla toplumun anladığı farklı. Bakınız, İstanbul bugün hafif hafif kar yağışlı. Balkona oturdum. Balkondan biraz dedim Tanrı'ya içimi dökeyim. Hadi geçtim insanları, geçtim tüm canlıları. Tanrı sen ne yapmak istiyorsun bu yarışan bulutlarınla? Sen nereye gitmek istiyorsun? Bu kadar karma karışık bir sistem içinde Tanrılığın nedir? Bu milleti kıyamete götürsen bile götürmenin amacı nedir? Bakınız, hastaneler dolu. Sıkıntı büyük. Anlatmakla bitmez. Tüm buna rağmen ne diyelim arkadaşlar? Bu kapalı sistem, düz dünya sisteminde tüm zorluklara rağmen yaşamak zorundayız. İnsan ölmemek için yaşamaya direniyor. Yaşamak, ölmemek için yaşıyoruz.
Ama sonuç, yıllardır felsefe düşünüyorum, felsefe okuyorum. Onu bırak, bunu bırak, şöyle yap, böyle yap diyorum. Ama sonuçta elde ettiğim bir şey yok. Elde ettiğim bir şey yok. Artık Tanrı bir cevap vermek zorunda değerli dostlar. Bakınız, Tanrı düşünsün, insanlar gibi düşünsün. Tanrı da görevinin başına geçsin. Nedir bu olay? Artık bir ipucu, bir belge bilgi gerek. Bugün ayın yirmi biri herhalde arkadaşlar. Çok da bilemiyorum, yirmi biri Perşembe, Kasım ayı, Kasım Perşembe, yirmi bir Kasım Perşembe iki bin yirmi dört. Hepinize güzel günler. Nazif Çalıkoğlu, yerli felsefeci.